Arkadaşım merhaba. Geçenki videodan sonra yine bir video çekmek isteği ihtiyaç oldu. Videolardan gelen yorumlara göre. Pilleri neye göre seçeceklerini sormuşlar arkadaşlar da. Pilin neye göre seçilmesinden ziyade her robot uyumlu pil diye alamazsınız. Tabi orijinal değilse. Orijinalse tabii ki yani yetkili servisten alıyorsunuz, onda bir sıkıntı yok. Biz Merter'den iki grup pil almıştık geçen. Merakla içini açtığımızda pillerin gerçek değerini vereceğinizi merak ederken bırakın pilin gerçek değerini vermeyi, 800 mAh zor veriyor. BMS kartının olmadığını görmüştük. Yeni gelen robot süpürgeyi şu an söktük. Bunun da pillerin öldüğünü fark ettik. Tabii bunun pillerin ölmesi şarj ve deşarj olayına göre değişiyor. Çünkü evdeki robot süpürgeyi ne kadar temizlesiniz de yani saç tüylerini, hani uzun saç tüylerini sağladığı için fırça, siz bununla temizlemezseniz batarya çabuk bitiyor. Bitince de yeniden şarja gidiyor cihaz. Her şarja ne kadar çok giderse pilin bir ömrü var zaten. O ömrü, şarj deşarj ömrünü bitirdikten sonra tabii pil ölüyor. Pil öldü mü sonuçta cihaz da çalışmıyor. Siz de internette 200-300 liraya satılan bu grup pili, şu dörtlü grup bulabilirsiniz ama bizim başımıza geldi, sizin de başınıza geldi. Biz bu pil grubunu alıp bir müşteriye taksaydık daha sonra evinde ya yangın çıkacaktı. Yani komple evi de yanabilir. Yani bir şey olur, çoluğu çocuğu evde olur. Kendisi olabilir. Hani sonuçta robot evde gezip duruyor, sıkışacak. BMS kart da yok içinde, ne olacak? Yangın çıkacak. Burada gördüğünüz gibi biz kendim aldığımız, bakın ben burada da şimdi diğer telefonla şeye çekiyorum video. Şu gördüğünüz mor renkler bu Merter'den aldığımız grup. O diğer mavi renklerde, yani turkuaz renklerde bizim 2500 miliamperi tam veren pillerimiz. Bunları diğer BMS kartına aktaracağız. Yani robot süpürgenin orijinal BMS kartına. BMS kartı sağlam zaten. O piller, Mert'ten aldığımız pilleri şarj pil kontrol cihazına taktığımızda 800 miliamper zor verdi. Onun da videosunu araya ekleyeceğim ya da sonuna göstermek için. Yani siz olun, dikkat edin. Bu çok sıkıntılı bir şey. Haberlerde görüyorsunuz, robot süpürge patladı. Evde olmayabilirsiniz, eviniz yanabilir. Niye patladığının sebebi sadece bu pillerdir. Yani tamire götürdüğünüz pillerle ilgili bir şey yok arkadaşın ama sonuçta internette bu pil grubu satılıyor. Sök tak, yani ya pil bozulmuş, yenisini taktım. Doğru mu? Hiçbir tamirat yapmadan internetten alırsın dörtlü grup pili. Takarsın, içinde BMS var mı? Herhangi bir eli yatkın elektrikçi dahi bunu değiştirebilir. İki tane vidası var sonuçta. Ama onda BMS kartı yoksa sizin evinizde bir ay, 1,5 ay sonra yangın çıkmayacağının hiçbir garantisi yok. Onun için aldığınız pillere lütfen dikkat edin. BMS kartını biz bunu BMS'siz bile yapabiliriz, takabiliriz ama BMS kartı olmadan ne olur? Şarjların, yani pil şarj olurken dengeli şarj olmaz. Deşarj da dengeli olmaz. Aşırı ısınmada piller patlayabilir. Hangi pilin ne zaman dolduğunu bilemez. BMS kartının önemi pilleri hepsini dengeli şekilde doldurmak, dengeli şekilde deşarj etmek. Kısa devrelerden, aşırı akımlardan korumak. BMS kartı bu işe yarıyor. Pillerin beyni yani. Hani bunsuz yapıyorlar. Millet çok biliyor ya bu işi. Merdiven altı 4 tane pili puntalayıp içinden 2 tane kablo çıkarıp artı eksi. Ha ben bunu yaptım. Ama nasıl yaptım? BMS kartı olmadan evet pil çalışır. Çalışmaz değil. Voltaj da verir. Ama sıkıştığında senin evinde maalesef yangın çıkma olasılığı %100. Zaten haberlerde de görüyorsunuz ne olduğunu. Biz burada BMS kartını kendi pillerimize aktarıp müşterimizin robot süpürgesini güzelce teslim edeceğiz. Arkadaşlar bu konularda çok hassas, dikkatli olun. Bu pil grubu şakaya gelmez. 200 lira pil grubu yüzünden trilyonluk evinizden olabilirsiniz. Çünkü robot süpürge evinizde sizin kontrolünüzde değil. Kendi kafasına göre çalışan bir sistem. Evde olup olmuyorsunuz. Ben genelde evi temizliyor diyorsunuz ama dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle fırça grubunu devamlı o saçınızın tüylerinden lütfen temizleyin ki pilinizin ömrü uzun gitsin. İnternette 200'e 300'e var deyip inanıp pil almayın. Alıyorsanız da BMS kartı var mı diye kontrol edin. Arkadaşlar. Yani 200 lira mı trilyonluk eviniz mi onu iyice düşünün de öyle karar verin. Burada pilimizi bitirdik. Birazdan robot süpürgenin içine koyacağız. Robot süpürgemizi çalıştırdık. Güzel bir robot süpürge. Hem kumandası dahi var. Wi-Fi'li falan. Arkadaşlar bu konuda böyle. Bu pillerle ilgili merak ettiğiniz, hani bizim çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlarda bize yazın ki ona göre hani size pilleri anlatmaya çalışalım ki hani siz de bu işi yapıyorsanız dikkatli olun. Bir müşteriden 500 lira kar edeceğim derken o müşterinin evini yakabilirsiniz. Bu konuda çok dikkatli olun. Robot süpürgemiz şu an gördüğünüz gibi fıldır fıldır çalışıyor. Bir de çok güzel bir robot süpürge. Üniteyi nereye çekersen oraya gidiyor. Düşünmüyor bile.
Sabit değilse ünite şey yapıyor. Bakın. En son sapıttırdı da neyse. Arkadaşlar yorumlarda bize nasıl videolar istediğinizi söyleyin. Ona göre tamirat videoları çekelim.
Arkadaşlar geçen videoda şöyle bir grup almıştık Merter'den. Şunlar içinden çıkanlar. Şu devre dahi yoktu. Bakın pilde hiçbir değer yok. Ne olduğu da belli değil. Pil ölçüm cihazımıza koyduk. Özelliklerinde 2500 yazıyordu. Ama 800 amper verdi. Yani 0.800. 2500 dahi değil. Pilde hiçbir değer yok. Bakın bizim kullandığımız piller bunlar. Biz şunu punta yapmayalım. Hani grup alalım. Robot süpürgeye direkt uyusun diye dörtlü grup aldık. Ama maalesef ki içinde ne şarj devresi var, ne pilin üzerinde değer var. Hiçbir şey yok. Paramızı çöpe gitti. Aradık ama pek bir cevap alamadık. Bakın bizim kullandıklarımızın değerine bakın. Aynı değeri veriyor. Bunları testini de yaptık.